Evet arkadaşlar, bugün sizlerle pizza yapacağız. Şu an gece. O yüzden çok bağırmıyorum, bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar yarın şey gelecek, bunun şeyi. İçine ne koyduğumuzu söyleyeyim. Un, tuz, kuru maya, bir de süt koyacağız birazdan. Yarın bunun gerçek tarifi gelecek. Bir gece bekletiyoruz. Size bir gece bekletmek. Size bir gece bekletin. Bir de süt koyacağız. Bir de kaynamış su. Suyumuz da orada kaynıyor. Ilık, ılık suymuş. Görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla sütünü koyuyoruz. Burada da ılık su. Çok kaynatmadık. Gece olduğu için sessiz konuşuyorum. Bir gece siz de bekletin yapıyorsanız. Yarın görüşürüz. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere pizza tarifi veriyoruz. Pizza hamurumuzu yaptık. Dediğim gibi geceden beklettik. Hamurumuzu bir gece beklettik arkadaşlar. Şimdi ilk olarak sosumuzu dökeceğiz. Şöyle sosumuzun içine ne koyduğumuzu söyleyeyim. Şimdi sosumuzun içine arkadaşlar 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 1,5 yemek kaşığı biber salçası, 1 su bardağı su, kekik, pul biber, isot, bir de yoğurt arkadaşlar. Sosumuz böyle oluyor, pizza sosu. Bir de zeytinyağı 2-3 yemek kaşıklık. Böyle. Şimdi arkadaşlar pizzamızı arkadaşlar
biraz böyle fırına atıyoruz ki pişsin birazcık, daha lezzetli oluyor.
Arkadaşlar bu da ustamız yani. Ustanın sesleri. Çıtır oluyor. Şimdilik. Evet arkadaşlar, hamurumuz iyice kızardı. Yani tam pişmiyor. Böyle üstündeki sosla kızarıyor. Şimdi sucuğumuzu dizelim. Böyle çok güzel bir pizza olacağını tahmin ediyorum. Afiyetle yiyin. Evet arkadaşlar, şöyle pizzamızdaki sucuğu diziyoruz.
Bütünleşen şeylerimizle. Yani güzel. Pizzamızın güzel olacağına inanıyoruz. Hamuru bir de sosun nasıl yapıldığını söyledik arkadaşlar. Sucuk bu kadar yeterli gibi. Değil mi?
Evet.
Sucuktan sonra biberlerimizi şöyle biber alayım biraz. Biberleri dizmeye gerek yok arkadaşlar. Direkt böyle atabilirsiniz. Yani direkt böyle atın yani biberleri. Ama böyle gezdire gezdire her yerde ortak biber olsun. Şimdi domatesimiz. Domatesimizi de gezdirin böyle kapak kapak falan. Biber falan. Şimdi arkadaşlar biraz zeytin. Biz değişiklik olsun diye yeşil zeytin kullandık. Siz siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Yani değişiklik, normalde zaten siyah zeytin kullanıyor. Biz dedik deneyelim. Yani. Şöyle çok güzel bir şekilde. Tabii bu mantar koymak istiyorsanız mantar koyun. Şurada mantarımız. Mantarımızı da koyuyoruz. Şöyle mantarımı alayım. Şöyle. Şöyle sucuklu mantarlı çok güzel bir şey. Şöyle mantarımızı koyduk. Şimdi arkadaşlar kaşar koyacağız ama bunlar bir 10 dakika pişecek. Sonra kaşarı koyacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz pişti. İçindeki malzemeler de pişti. Hamurun bir de üstündeki malzemenin pişmesine dikkat edin. Şimdi kaşarımızı boşaltıyoruz şöyle. Güzelce serpiyoruz. Şöyle muhteşem bir pizza olmasını istediğimiz için güzelce serpiyoruz kaşarını. Evet arkadaşlar, 10 ya da 5 dakika daha kaşarımızı da şey yapıyoruz. Kaşarımız eritiyoruz fırında. Sonra afiyetle gösteriyoruz. Son sunumu da göstereceğim ben size. Evet arkadaşlar, pizzamızın son hali bu. Bir tane bıçak alayım bir saniye.